Merhaba arkadaşlar. Bugün size Efeler Mahallesi'nde 3+1 lüks bir villa tanıtacağım. Villamızın konumu, lokasyonu çok iyi. Kaliteli bir malzeme ve güzel bir işçiliği mevcut. Fiyatımız ise 6 milyon 250 bin TL. Fiyatımız çok çok uygun. Bölgesinin en uygun villası. Şöyle peyzaj alanlarını gösterelim. Oldukça geniş kullanım alanları mevcut. Geniş bahçesi var. Şöyle mutfağımızın ön tarafı, buraya masa atabilirsiniz. Bir veranda ya da çardakta yapılabilir buraya. Güzel olur. Şöyle hemen hava biraz kapalı, yağmurlu bir hava. Ondan dolayı böyle bir çekim oldu. Kusura bakmayın. Fiyatımız çok uygun olduğu için hemen çekip paylaşmak istedim. Şöyle içeriye doğru giriş yapalım. Oldukça geniş kullanışlı bir salonumuz mevcut. Gördüğünüz gibi duvardan işlerimiz var. Mutfağımız keza geniş kullanışlı bir mutfak. LED aydınlatmalar, avizeler, TV ünitesine varıncaya kadar her şey düşünülmüş. Yerler seramik. Şöyle buradan tekrar yine standart balkonumuzu gösterelim. Mutfağımızın ön tarafını. Dediğim gibi buraya bir veranda veya da çardak yapılabilir. Mutfakta bütün ayrıntılar mevcut. Burada acil durumlar için şöyle hemen bir tuvalet ve el yıkama alanı mevcut. Kullanışlı. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Merdivenler LED aydınlatmalı, sensörlü, otomatik olarak yanıyor. Hemen orta katta iki yatak odamız, bir banyomuz bulunuyor. Şöyle hemen ilk banyomuzu gösterelim. Hilton lavabomuz, duş kabinimiz, her şeyimiz mevcut. Her şey yerli yerinde. Hiçbir eksiği yok. Spotlar, LED aydınlatmalar mevcut. İlk yatak odamız. Yatak odalarımız geniş, kullanışlı. Şöyle duvarlardan iç dekorları mevcut. Fiyatımız 6 milyon 250 bin TL. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. Ben yine tekrar edeyim. DOF Gayrimenkul Onur Gümüş 0543 250 92 51 0543 250 92 51. Evimizin çok yakınında 3 harfli marketler bulunuyor. Şok'tur, A101, BİM. Hemen 200 metre ilerisinde. Denize de çok uzak bir mesafede değiliz. Yaklaşık 1,5-2 kilometre mesafedeyiz. Şöyle en üst kattaki banyomuz. Burada bir de yatak odamız bulunuyor. Toplamda 3 yatak odası, 2 banyomuz mevcut. Terasımız da var. Sinekliklerine varınca kadar her şey takılı. Binamızın herhangi bir eksiği yok. Tüm evrakları tam, krediye uygun. Profilimde iletişim bilgileri mevcut dediğim gibi. Oradan iletişim kurup aklınızdaki soruları sorarsanız yardımcı olmaya çalışırız. Otomatik panjur sistemli, ısı yalıtımlı, kat kaloriferli, Hani aklınıza gelebilecek her şeyi düşünülmüşler. Fiyatı da gayet makul. Yani kat dubleks fiyatına müstakil bir yapıdan bahsediyoruz. 6 milyon 250 bin TL. Şöyle tekrar bir yukarıdan aşağı doğru ineyim dedim. Şöyle ayrıntıları tekrar görün. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Şöyle tekrar odalarımızı da gösterelim. Telefon numaramı yine söyleyeyim: 0543 250 92 51 0543 250 92 51. Odalarımız çok geniş, kullanışlı. Dediğim gibi alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.